Çok güzel. Çocuklar biz biraz önce Kuzey'le havuzumuzu şişirdik. Havuzumuzda oynadık ama etrafı çok ıslattığı için video çekemedim size.
Şey ama az önce benim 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 az önce benim gözüme bir tane sabunlu su geldi.
Daha sonra evet sabunlusu geldi. Baloncuk şey yapıyordu. Aslında onlar çocuklara göre bence çok iyi bir oyuncak değil Kuzeyciğim. Bak gözüne sabuncuk geldi bu baloncuk yapan şeyler için sabun koyuyorlar ya.
Evet dur çıkarayım bunu da at, at nerede olmuştu bu?
Biz havuz videosu çekeceğiz daha sonra ama bugün ilk günümüz olduğu için
Ama burada benim basket potam bile var.
pek çekemedik. Evet, Kuzey oyuncaklarını çıkardı, yazlık oyuncaklarını. Daha hepsini çıkaramadık oyuncaklarımızın.
Ben onları çok özlemiştim.
Yeni geldiğimiz için bugün bir kısmını çıkardık.
Ben bunları çok özlemiştim.
Bir kısmını da sonra çıkartacağız.
Ama bu benim babaannemizin salıncağım olamaz galiba.
Evimizden oyuncak getirmedik. Evet anneciğim.
Evet.
Evimizden yük etmedik biz. Buradaki oyuncaklarımız var.
Takar mısın?
Tamam, biraz sonra onu indiririz aşağıya anneciğim.
Anne.
Aşağıda bahçemize takarız onu, oynarsın, tamam mı?
Evet ben şimdi bak bunu bak aşağı doğru böyle şeyimizi takarız.
Evet. Hı hı.
Hmm, şeyimizi. Hmm, ve de, hmm, orada balkonumuzu takarız anne.
Biz bir tek evimizden Kuzey'in sevdiği bu kasalı oyuncakları, malzemelerini getirdik.
Ben bak
Bunları dizeceğiz biraz sonra. Marketçilik, hamburgercilik oynayacağız. Arkadaşlar Kuzey hiç durmuyor. Kıpır kıpır yerinde hiç durmuyor. Biz e, daha yeni geldiğimiz için alışamadı daha henüz, böyle tam
şey bu çamura bakar.
heyecanlı şu anda.
Bakar mısınız bu çamura?
Daha sonraki günlerde güzel videolar çekeceğiz.
Çok güzel.
Şimdilik hoşça kalın.
Güle güle.